Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimiz Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldılar ve yaşadıkları büyük aşkla gündem oldular. Ancak çiftimizin e, aşkı kısa sürdü. Dizi bittikten sonra çiftimiz ayrıldı. Onların ayrılığı hayranlarını çok üzdü. Ve Can Yaman İtalya'da yaşamaya başladı. Can Yaman'ın yakın zamanda Türkiye'ye dönüp Türkiye'de yeni bir dizide rol alacağı konuşulanlar arasında. Biz de sabırsızlıkla Can Yaman'ın yeni projesini bekliyoruz. Umarız Can Yaman ve Demet Özdemir'i yeniden bir arada görürüz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinin videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim açık bırakın ki videomu ilk önce siz görün. Hoşçakalın, iyi seyirler.